Ben hasta yakınıyım. Bir senedir gülmedim, burada güldüm bugün.
Alzheimer hastalığı günümüzde iyice yaygınlaşan ve mücadele etmesi zor bir hastalık. Alzheimer hastalarının günlük aktivitelerini geliştirebileceği ve aktif yaşam sürdürmelerini sağlayan Antalya Büyükşehir Belediyesi, Alzheimer hasta ve hasta yakınları buluşma merkezi olan Mavi Ev yeniden hizmet vermeye başladı.
Hastam çok memnun. Sabahleyin erkenden kalkıyor, hazırlanıyor. Benden önce aşağıya iniyor. Seviyor burayı. Büyükşehir Belediye'mize çok sağ olsun. Etkinlikleri, faaliyetleri, her şey çok güzel.
Demans ve Alzheimer hastalığı zor bir hastalık. İlk başta akla gelen unutkanlık. Hasta belirli bir zaman sonra artık çevresini, yakınlarını, ne iş yaptığını unutmaya başlıyor. İlerleyen süreçlerde artık yediğini, içtiğini ve günlük hayatında yapmış olduğu faaliyetleri unutmaya başlıyor. Bu yüzden zor bir hastalık. Hasta yakınlarına ücretsiz bir şekilde onlara destek sağlıyoruz. Rehabilitasyon teknikleriyle bireysel anlamda da çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalar sonucunda çok iyi dönüşler alıyoruz.
Burada gün boyunca etkinlikler, az önce de gördüğünüz gibi şarkılar, el etkinlikleri, el becerileri. Geçen yılda biz gelmiştik bu pandemiden önce, memnunduk ve iple çektik doğrusu açılmasını. Bir günde burada geçirdiği etkinlikle evde daha bir huzurlu, rahat oluyor. Kendisinin yalnız olmadığını biliyor.
Fayda görüyoruz. Hastamızın daha dinamik olduğuna şahit oluyoruz. Evimizde olursak daha pasif oluyor yaşantımız. Efendim yorucu oluyor. Yani yatarken yoruluyorlar. Ama burada iyi kötü aktiviteler var ufak tefek. Onun sayesinde biz daha memnunuz buradan.
Antalya için çalışıyoruz.